Fındık bahçesi, siyanür bahçesi. Yan yana, komşu. Doğanın siyaseti yoktur. Ağaç adeta kayalara sarılmış tutuyor, erozyonu önlüyor. Yani bu doğanın bu hale gelmesi yüzyılları, bin yılları alıyor.
Bir tane de olmazsa olmazımız var. Bir yiğit bize bir söz verdi. O yiğidin adı Mustafa Adıgüzel'dir. Bizim sesimizi meclise kadar duyurdu. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Ona buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.